O canlıları toplayalım, bir akvaryum yapalım besle içinde.
Bugün aşkımla İnciraltı'na geldik. Deniz çok güzel. Her yerde istiridye kabuğu var.
Canlılar.
Canlılar. Murat onları kurtarıyor, hepsini denize atıyor. Her yer istiridye. Wow, istiridye dünyası. Kuşlar da çok güzel uçuyor. Evet, şu anda canlı bir istiridye görüyorsunuz. İçi hala kapalı. Onu da denize atacağız. Hoppa, gitti. Çok güzeller. Her yer canlı istiridye dolu. Hoppa.